Bir dakikada Discord'a ve Roblox'a nasıl girilir? İlk olarak Google'a giriyoruz ve arama kısmına Goodbye DPI Turkey yazıp aratıyoruz. İlk çıkan GitHub sitesine giriyoruz ve aşağıya iniyoruz. Goodbye DPI zip dosyasına tıklıyoruz ve indiriyoruz. İndirdiğimiz dosyayı zip'ten çıkarıyoruz. Çıkardığımız dosyayı açıyoruz ve burada iki seçeneğimiz oluyor. Ya servis olarak kuracağız ya da normal. Servis olarak kurduğumuzda her bilgisayar açışımızda Goodbye DPI otomatik açılıyor. Normal kurarsak her zaman manuel olarak çalıştırmamız gerekiyor. Ben servis olarak kuracağım. O yüzden sağ tıklıyorum ve yönetici olarak çalıştırıyorum. Burada herhangi bir tuşa basıp CMD ekranını geçiyorum ve şu anda Goodbye DPI kuruldu. Discord'u açıp test ediyorum. Ve gördüğünüz gibi Discord açıldı. Bir de Roblox'a girip test edeceğiz. Ve gördüğünüz gibi Roblox'ta çalıştı.